Üst sıradaki rakiplerimizin puan kaybettiği haftada bütün planlarımızı kazanma üzerine yapmıştık. O doğrultuda kısa bir süre olsa da 3 günde kazanmak üzerine bütün planlarımızı yaptık ama ilk yarı istemediğimiz şekilde bir gol yedik. O dakikaya kadar da pozisyonlarımız vardı. Tabiri caizse 3 kere kaleye geldiler, 3 gol buldular. İkinci yarı başladık, tam dakikasında 1-1'i yakaladık. Ama akabinde yine çok basit bir gol yedik. Çok arzuladığımız bir maçtı. Kazansak yani tamamen ifade edebilirim, söyleyebilirim. Yani şampiyonluğun bir numaralı birinci sırada çıkacak takım olacaktık. Yer aldık ama hiçbir şey bitmedi. Birçok pozisyonumuz var. Önümüzde daha 7 maç var. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bu takım inşallah 7 hafta sonra yine çeyrek asırlık hasrete son verecek ve üst lige çıkacaktır. Dimdik ayaktayız. Sadece bir maç kaybettik. İstemediğimiz maç kaybettik. Kazansak çok şey kazanacağımızı biliyorduk. Ama dediğim gibi sadece bir maç kaybettik. Biz 7 maçı da kazanacak güçteyiz ve kazanacağız.
Var mı soru?
Hocam tabii listeye baktığımızda hoca biraz risk almış dedik tabii içimizden. Adil'in sağ tarafta oynaması, Hasan'ın stoper gibi oynaması. Yani şablonda değişiklikler yaptınız. Yani hücumda tamam ama biraz geride sıkıntı olmadı mı bu anlamda?
Sıkıntı şöyle. Akhisar takımı açıklarda Erhan Çelenk'le Onur Eş'le direkt içeri Şikaleşi'nin ve Ergin'in uzun topların indirdiği ve içeride dörtlü olarak çoğalıyorlardı. Adil de bildiğiniz gibi takımımızın en çabuk oyuncularından bir tanesi. O taraf önlem aldığımız için bir de biliyorsunuz son dakika Resul'le ilgili bir sıkıntımız oldu. Onu da ifade edeyim. Adana Demirspor'un değerleri her şeyin üstündedir. Yani hiçbir oyuncu Adana Demirspor'un üstünde değildir. Asıl olan takımdır. Aslında Resul'le başlayacaktık orada. Stoper mevkiinde. Ama ne olursa olsun biz kim bizimle devam edecekse, kim bu yolda emeğini, her şeyini, aklını, beynini, vücudunu verecekse oyuncularla devam edeceğiz. 24 tane çok değerli oyuncumuz var. Biz dediğim gibi yolumuza devam ediyoruz ve bütün maçları kazanacak gücümüz var. Ona göre hazırlanıp da kazanacağız.
Yani bir diğer maçın stratejisi daha farklı olacak, anladığım o.
Tabii ki her maçın ayrı bir hikayesi var. Bugün her şeyimizi kazanmak üzerine kurduk. Çünkü kazandığımız takdirde herkesin bildiği gibi nerelere geleceğimizi biliyorduk. Hiç beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Sadece bir yara aldık. Ama dimdik ayaktayız. Bizim fazlasıyla gücümüz var. Belki kaybettik ama bu mağlubiyetten de çıkaracağımız dersler var. Ben 7 haftada kazanıp yine net olarak söylüyorum, bu takımın üst lige çıkacağına inanıyorum.
Var mı soru? Teşekkür ederiz.